Evet, Altın Kalem Ödüllerindeyiz. Serkan Akkuş Beyefendi ile beraberiz. Serkan Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Ee, kişisel gelişim dalında ödül kazandınız.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, umarım bundan sonra da bol ödüllü bir hayat sizi bekler diyelim ve hızlı bir şekilde Altın Kalem Ödülleriyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alın lütfen.
Öncelikle çok mutlu oldum bana bu ödülün verilmesiyle birlikte. Ee, ben böyle organizasyonların ülkemizde, işte yurt çapında devam etmesini her zaman destekleyen biriyim. İnşallah uzun seneler böyle organizasyonlar yapılır.
Bu bizim ikinci, bu bizim ikinci e, şeyimiz.
Hı hı.
Biliyorsunuz bir pandemi dönemimiz vardı. Bu pandemiden dolayı biz bunları, e, bu ödül törenlerini yapamadık ama bundan sonra artık ikinci, bundan sonra da devamı gelecek inşallah. Ama tabii burada böyle bir şöyle bir şartımız var.
İnşallah.
Sizler yazacaksınız, sizler üreteceksiniz ki biz sizlere ödül dağıtacağız, biz sizleri lanse edeceğiz, biz sizin kitaplarınızla beraber bu ödülleri vereceğiz. Yoksa e, sizden gelmezse bizden ödül beklemeyin.
Evet. Biz her zaman yazmaya hazırız.
Tamam.
<laughs> Bizden yana çok rahat olun.
Siz yazıyorsanız, siz yazıyorsunuz, siz yazıyorsunuz, biz o zaman ona göre lanse ediyoruz.
Siz ö- Aynen devam ediyorsunuz. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum.
Hoş. Çok teşekkür ediyorum.
Altın Kalem Ödülleri'ndeki ödülünüzden dolayı da tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutlu oldum.
İnşallah tekrar yeniden yeni ödüllerle buluşmak üzere.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim efendim.
Çok mersi, çok sağ olun.
Sağ olun. Allah sağ olun.